Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepimizin, hepinizin üzerine olsun inşallah. Hanımlar bugün size tatlı anlatacağım. Örgü anlatmayacağım hanımlar. Karagöz tatlısı yapacağım. Bugün Arefe, yarın bayram inşallah Allah kısmet ederse. Biz bu tatlıyı çok seviyoruz. Bugün bu tatlıyı yapalım dedik. Şimdi hanımlar tatlımızı yapmamız için bir tane yumurta, bir tane ben kuru maya kullandım. Siz yaş maya da kullanabilirsiniz. Vanilin, kabartma tozu, 2 kaşık kakao, 1 su bardağı sütümüz var. 1 su bardağı sıvı yağımız var. Evet, şimdi hanımlar hamurumuzu yapmaya başlayalım. 1 su bardağı sütümüzü kabımızın içerisine aldık. Yağımızı da alalım. Bir tane yumurtamız ve mayamız. Dediğim gibi hanımlar ben kuru maya kullandım. Siz isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Bunları şöyle güzel bir karıştıralım hanımlar. Evet hanımlar. Şöyle karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyelim. Hanımlar unda ölçü vermiyorum. Unun ayarını siz kendiniz yapın hanımlar. Yavaş yavaş ekleyerek şöyle bir önce karışıkla yapalım, sonra elimle yapacağım hanımlar. Unumuzu biraz daha ekleyelim. Şimdi hanımlar kabartma tozumuzu katalım ve karıştıralım tekrar. Evet hanımlar, şimdi burada elim devreye girecek. Hanımlar çok sert bir hamur olmayacak. Çok yumuşak da olmayacak. Yani kulak memesi kıvamında deriz ya. Öyle bir hamur olacak. Biraz daha un ekleyeceğim.
Evet hanımlar, hamurumuzu toparladık. Şöyle bakın hanımlar, yumuşaklığı bu şekil. Şimdi hanımlar hamurumuzu iki eşit parçaya bölüyoruz. Hamurumuzu iki eşit parçaya böldükten sonra birine kakao katacağız. Evet hanımlar, şimdi şöyle 2 yemek kaşığı dolusu kakao koyuyorum. Bakacağız. Eğer az gelirse biraz daha koyarız. Kakaoyu koyduktan sonra hanımlar iyicene yoğuralım. Evet hanımlar, kakaomuzu da kattık. Hamurumuzu yoğurduk. Şöyle bir tane kakaolu, bir tane de sade hamurumuz var. Şimdi hanımlar önce sade olanımızı açalım. Evet hanımlar, hamurumuzu inceltebildiğimiz kadar inceltelim.
Evet. Şöyle bakın hanımlar. Şöyle incelikte yaptık. Beyaz hamurumuzu şöyle bir kenara alayım onu. Evet, şimdi hanımlar kakaolu hamurumuzu açacağız. Kakaolu hamurumuz biraz parçalanıyor hanımlar. Sonradan kakao kattığımız için. Onun için şey yapmayın, hani sorun değil. Sıkıntı yok. Tamam, gözüküyor mu? Evet hanımlar, kakaolu hamurumuzu da açtık. İyicene incelttik. Şimdi kakaolu hamurumuzu dikkatli bir şekilde şöyle oklavamızı alalım. Beyaz hamurumuzun üzerine yayıyoruz. Şöyle. Evet hanımlar, ikisini üst üste koyduktan sonra şöyle rulo şeklinde kıvıracağız. Şöyle hafif açar gibi, oklava gibi inceltelim şöyle hanımlar. Evet. Şimdi hanımlar şu uç kısmını bir alalım. Şöyle ikişer santim genişliğinde keselim hanımlar. Evet hanımlar, ikişer santim genişliğiyle bütün rulomuzu kesiyoruz.
Evet hanımlar, 2 santim arayla kestiğimiz tatlımızı tepsimize dizdik. Bir 10-15 dakika mayalanmasını bekleyeceğiz. Biraz kabaracak hanımlar. Ondan sonra 180 derece önceden ısıtılmış fırına verip kızartacağız. Evet hanımlar, şimdi şerbetimizi yapalım. Şerbetimizi yapmak için 3 su bardağı şeker kullanıyorum. Hanımlar siz 4 su bardağı kullanabilirsiniz. Biz fazla aşırı tatlı yiyemediğimiz için 3 su bardağı kullanıyorum. Bakın bu 3, hatta 3,5 olsun. Siz 4 bardak kullanın. Tatlımız için 4 bardak toz şeker, 4 bardak su ben sürahime ayarlamıştım hanımlar. 4 bardak suyu ekliyorum. Ocağımızın altını açıyoruz. İçine 2 dilim limon atıyorum. Hanımlar şöyle bir karıştıralım. Şekerimiz erisin. Kaynamaya başlayınca hanımlar bir 10 dakika kaynayacak yeterli. Fokur fokur kaynamaya başladı mı saate bakın. Bir 10 dakika kaynaması yeterli hanımlar. Şerbetimiz için. Evet hanımlar, şerbetimiz 10 dakika kaynadı. Şimdi şerbetimizi kapatıp soğumaya alıyoruz. Evet hanımlar, tatlımız mayalandı. Şimdi fırına götüreceğiz. 180 derece fırında pişireceğiz hanımlar. Dakika vermiyorum. Her fırın farklı pişiriyor. Siz kendiniz ayarlarsınız. Evet hanımlar, karagöz tatlımız kızardı. Bakın şöyle hanımlar, kızardı. Şimdi hanımlar bir 5-6 dakika bekledim. Fırın sıcaklığı gitti. Şerbetimiz ılık. Yalnız hanımlar şerbetimizi dökmeden önce vanilyamızı katıyoruz. Şerbetimizi içine döküyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Evet. Böyle karıştırdıktan sonra şerbetimizi üzerlerine gelecek şekilde döküyoruz. Hanımlar tatlımız böyle bir küçük tepsi daha çıktı. O da şu an fırında kızarıyor. Bayağı bereketli bir tatlı.
Dediğim gibi hanımlar, şerbetimiz ılık. Karagöz tatlımız da fırın sıcaklığı gittikten sonra döküyoruz. Evet hanımlar. Şerbetimizi de döktük. Tatlılarımız şerbetini tamamen çekecek. Böylece tatlımız hazır. Hanımlar, bugün sizlerle karagöz tatlısını paylaştım. Beni izlediğiniz için Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.